Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz. İlk vlogum ve bu da ilk arabamız. Aynı Joker benziyor artı altı. Böyle çekiyorum arkadaşlar yüzümü göstererek. Yani şaşırmayın. Şimdi diğerini alalım. Evet, bu diğer arabamız. Arkadaşlar yüzler neden böyle bu farklı yüzüm, neden farklı yere bakıyor diyorsanız çünkü neyse, bu ikinci arabamız aynı Hulk Malk Çık Çık Kalk. Ama altı Hulk'a hiç benzemiyor. Altı mor olsaydı daha güzel olurdu. Aynı Joker benzeyen gibi. Şimdi diğerini alalım. Batman, Mama Man. Batman de geldi. Bu da böyle bir araba yani. Arkadaşlar. İçinde bir tane de süs olarak var arkadaşlar. Bir de tek Hot Wheels'ı yok. Size de göstermeyi bir bunu. Tam okunmasa da birazcık anlayabiliyorsunuzdur şeklinde. Evet, bunlar Hot Wheels. Hot Wheels'lardayım. Bir de Matchbox var aralarında. Şundan daha iyi anlayabilirsiniz. Belki bakın Hot Wheels yazıyor. Ben de net anlayamıyorum. Ve süs olanında bu tekerleri yok. Evet. Evet. Göstermeyi bulamadım. Şöyle. Arkadaşlar sizi göremiyorum çünkü buradayım. Neyse, bu da böyle camları kırmızı kırmızı. Ve en havalılardan birisi bu. Baksanıza arkadaşlar, bakın. Bakın sanıza. Evet. Evet, şimdi Matchbox'lara geçtik arkadaşlar. Ve bu 1, 2, 3 Matchbox arabamız. Evet. Çok havalı değil mi? Arkasında tekerlek, altında mekerlek. Gidiyoruz tekerlek. Neyse, diğerine geçelim ve diğeri de şöyle mavili mavi çıkılak. Evet. Matchbox arabalar. Araba vlogu arkadaşlar, araba vlogunun gelmesini devam istiyorsanız like atıp abone olun. Bir 20 like ulaşırsa araba vlogunun ikincisi gelecek, 20 like. Yani az istiyorum sizden. Ve arkadaşlar evimde ne var?
Şöyle bir şey. Evet. Altı böyle, şöyle. Hı. Arkadaşlar diğer de şu. Ha, az önceki mavinin siyah hali, çoğunuzla anlamışsınızdır zaten üstünden falan. Neyse diğerine geçelim hızlıca. Arkadaşlar bitmek üzere vlog. Evet. Diğeri de şu. Arkadaşlar özür dilerim düştüğüm için. Ters mi? Ters miyim arkadaşlar? Ben ters miyim düz müyüm anlayamadım arkadaşlar. Neyse. Sanırım böyle duracağım. Değil mi arkadaşlar? Neyse devam edin. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Altta evet gördünüz. Altı da şöyle. Heh. Sonuncu arabamız aynı hastane arabası gibi durmuyor mu arkadaşlar? Hastane arabasına benzemiyorsa like atmayın. Like atmayıp abone olmayı unutmayın. Aslında hastane arabası. Like atın yine. Like atın. Hadi. Siz yaparsınız. Siz yaparsınız. Neyse. Arkadaşlar şimdi bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'ları yağdırın. Like yağmuru. Like'lar meteora dönüşür. Meteor gibi inerler. Haydi siz yaparsınız. Ve bye bye.